Evet. Şimdi Mustafa abinin el oltasına geçti. Mustafa Yılmaz çekiyor balığı. Yok, motor bir şeyde boşta. Evet. Diğer Mustafa abi oltasını topluyor. Sol yap istersen. İyi mi? Evet. El oltasına geçti bu sefer de. Dördüncü balığımız. Haydi Mustafa abi. Kurşunlara gelmedin değil mi daha?
Yo, daha kırk dört kulaçtı.
He.
Arkasında balık yok değil mi Atilla?
Daha şey gözükmedi ki.
Daha kurşun grubu gelmedi.
Hadi hadi aslanım.
Şu misinaları boşluğu alsana öte doğru abi.
Dur alayım. Ver.
Çok asılma yalnız.
Yok asılmıyor.
Buradan diye ayırıyorum. Ha, balık göründü. Al abi şu grubu yavaş.
Sen ben alayım, sen sen.
Boşluğunu alarak koy oraya.
Evet. Balığımız görünmek üzere. Evet, şimdi göründü. Şu gördüğünüz beyazlık Akya.
İkinci grup boşu.
İkinci kurşunlar da çıktı.
Üç de geldi.
Üç de geldi.
Kayın altına gitti.
Evet, balık. Balık şimdi göreceksiniz buralarda. Kayığın altına doğru. Heh, geldi geldi geldi. Haydi Mustafa abi.
Çift taraftan. Biraz <laughs> name yapalım. Gel lan buraya.
Dikkat et ha, öbürü yine şeyde.
Gel.
Bir tane yine boşta.
Bu kulağı tamamen kapamış biliyor musun? Ulan bu kadar hiçbir balık uğraştırmadı be.
Yoruldum bir de.
Alındı.
Evet. Evet. <laughs>
Tutayım. <laughs> Balığı tutayım.
Mustafa abi yoruldun mu Mustafa abi? Oo!
İşte böyle.
He böyle.
Böyle her zaman böyle.
Zaman böyle.
Git ona söyle. Oy aman aman. Evet.
Nefes al.
Dördüncü balığımızı aldık.
Oğlum sen ben soktum hele.
Solun kaçta girmen lazım.
Gir gir. Gir.
Şimdi
Dördüncü balığımızı aldık.
ben sağlam elimde sıkıyor.
İyi, çabuk çektin ha.
He?
Çabuk çektin.
Kafa döndü ya bak, bu iğneyi yeni açtı abi. Tamam.
Sen tut.
Kaç derinlik?
Derine bak Atilla.
Derinlik altmış üç metre. Oo, burada orta suda bir sürü balık var. Çabuk olta atalım.
Hadi.
Bak bak bak.
Ha, gel buraya.
Bak bak. Geriye doğru dönüp bir sürü olta atalım. Orta su kalabalık.
Dur abi, motoru çal.
Onu şöyle atıver abi yere.
Motoru çalıştı da şurayı Mustafa abi şey yapsın.
Abi benim orta şey.
Tamam.